Bölgede ilginç olaylar yaşanıyor diyebiliriz. Bir şeyler oluyor ve yaşananların olumlu bir şey vaat etmediği açık. Bazıları Güney Kafkasya'yı yeniden karıştırmak istiyor. Ve görünen o ki Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından önerilen altılı platform fikri bazılarında endişelere neden oldu. Su bulanmayınca durulmaz demişler. Kısacası bölgede sular durulmuyor. Ve kırk dört günlük savaşın ardından bölge ülkelerinin kendi aralarındaki ilişkileri netleştirmesine ve taşların yerini almasına büyük ihtiyaç var. Geçen hafta Azerbaycan komşu İran'a nota verdi. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı İran'ın Bakü Büyükelçisi'nin Dışişleri Bakanlığı'na çağrılarak İran'a ait tırların Karabağ'a yasa dışı seyahat etmesi gibi istenmeyen hususlardan bahsedildiğini ve konuyla ilgili olarak karşı tarafa nota verildiğini duyurdu. Azerbaycan Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı'nın açıklamasında notada son dönemlerde dost İran'a ait çeşitli araçların sürekli olarak Bakü'nün izni olmadan Azerbaycan'ın Karabağ bölgesine giriş çıkış yapmasıyla ilgili rahatsızlığımız ifade edildi. Bir süre önce İran tarafına şifahi olarak iletilen rahatsızlığımız Büyükelçi ile görüşmede bir kez daha dile getirildi. Bu tür rahatsızlıklara yol açan ve iki ülke arasındaki yakın dostluk ve ortaklık ilişkilerinin ruhuna ters düşen durumlara son verilmesi için İran'ın yeni yönetimi tarafından pratik adımlar atılacağı belirtildi. Görüşmede İran'a ait tırların Karabağ'a yasa dışı seyahat etmesi gibi istenmeyen hususlara Büyükelçinin dikkati çekilerek karşı tarafa nota verildi denildi.